Mototaş'tan herkese merhabalar. Ben Mustafa Üzer. Bugün sizlere Puig markasından ve motosikletler için üretmiş olduğu aksesuarlardan bahsedeceğim. Puig firması bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulmuştur. İlk başlarda yarışlar için motosikletlere kaporta ve cam imalatı yapmaya başlamışlar. Yapmış oldukları tasarımlar ilk defa Barcelona'daki motosiklet fuarında sergilenmeye başlamış. Ve bu fuardan sonra bütün Avrupa ülkelerine ihracat yapmaya başlamışlar. İlk kez iki bin iki yılında MotoGP'ye sponsor olan Puig firması bugüne kadar bütün MotoGP yarışlarında sponsor olarak öncü markalara destek vermiştir. En iyi rüzgar aerodinamisiyle ve rüzgar korumasını oluşturan şekiller bularak tüm ürünlerini ekstra rüzgar hassasiyetine duyarlı ürünler üretmeye kendisini adamış bir firmadır. Bu nedenle Puig ürünlerini kullanan birçok profesyonel sürücü ve motosikletçinin güvenini kazanmıştır. Puig her geçen yıl yeni teknolojilerin ve yeni altyapının dahil edilmesiyle müşteri yelpazesi boyunca yüksek kaliteli ürünler elde etmeyi garanti etmektedir. Buna ek olarak aynı yüksek kaliteli ürünleri garanti etme hedefi doğrultusunda Puig I S O dokuz bin bir sertifikalarına sahip ve prestijli Alman firması olan TÜV sertifikalarını da elinde bulundurmaktadır. Firmanın sertifikalarından, tarihçesinden ve dünya pazarındaki büyüklüğünden bahsettik. Peki Puig biz motosiklet kullanıcıları için neler üretiyor? Aslında bu sorunun cevabı piyasada kullanımda olan birçok marka model motosiklet için rüzgar siperliği, elcik koruma, siperlik, tank pedler ve aklınıza gelen birçok motosiklet koruma ve aksesuarını üretmekte. Peki bunlar en bilinen örnekler. Peki ya daha önce hiçbir yerde görmediğiniz ve sadece mototaş mağazalarında bulabileceğiniz ürünlerden sizlere bahsetmek isterim. Sinyal lambasından far korumasına, motosiklet standından çamurluğuna, farklı renkli camlardan motosiklet plakalığına, koruma takozundan plaka aydınlatmasına, ayna uzatma aparatından elcik ısıtmaya, hidrolik korumasına, motosiklet brandasına, her marka model motosikletin kendisini iyi hissedecek bütün ürünleri Mototaş mağazalarında bulabilirsiniz. Firmanın rüzgar aerodinamisine olan hassasiyetinden ve kullanıcı güvenliğinden bahsetmiştim. Bunun için aslında çoğumuzun önemsiz ya da olmazsa olur gibi de baktığı rüzgarlık ve tank pedleri. Rüzgarlıklar bizleri yüksek hızlara çıkıldığında aerodinamisiyle bizleri rüzgardan korurken rüzgar geçişleriyle sürüş dengemize zarar vermeden keyifli sürüşler yapmamıza imkan verir. Depo pedi diye adlandırılan tank pedler ise takıldığı yerlerinde motosikletin kaportasının çizilmemesini, zarar görmemesini engellerken aynı anda da motosikletin hakim olmak için daha sıkı tutunmamıza ve güvenli sürüş yapmamıza yardımcı olmakta. Sizler de elli yılı aşkın tecrübesiyle motosikletinize uygun aksesuarları yakından görmek isterseniz aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak online mağazamızdan ulaşabilirsiniz. Ürünleri yakından görmek ve daha detaylı incelemek için de sizlere en yakın Mototaş mağazalarını ziyaret edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.